Eski, toprak bir testiyim ben. Üç kuşak keder var içimde. Üç kuşak hüzün, üç kuşak tebessüm. Kah aleme merhaba diyen bir cana ılık ılık su verdim. Kah alemi terk eden bir cana son yudumunu verdim. Kıymetliydim. 15'inde Ayşe gelinin çeyiziydim. Bir yorgan, bir yastık, birkaç tabak çanak. Bir bohçaya ne sığdıysa yemeni entari. Bir de ben, sandığın gözdesi, en kıymetlisi. Ustaların elinde pişmiş çeyizlik toprak testi. Küçük bir avlu, tek göz oda, sıcacık yuva oldu onlara. 15'inde Ayşe gelin, yiğidine can, yiğidine pervane, yiğidi Ayşe'sine can, Ayşe'sine divane. Ben toprak testi, bu sevdanın şahidi. Tarlaya koşardı Ayşe ezan vakti. Yiğidinin gözleri önce Ayşe'sine, sonra bana değerdi. Sanki benim de can sunardı canına ve seyrederdi yiğidini, besmeleyle su içerken kana kana. Sonra hazırlanır, Ayşe'sini verenin huzuruna, şükür için çıkmaya. Seyrederdi Ayşe yiğidini, yüreğinde kaynayan sevdasıyla. Kalabalık, Ayşe'nin çığlıkları, toprağı yırtıyor Ayşe acılar içinde. Ben çaresiz, ilk kez o zaman çatlamak istedim kederimden. Sonra gülüşmeler, neşeli sesler ve inceden ince cılız bir ağlama sesi. Ayşe ana oldu, Ayşe ana oldu, yuvamız şenlendi.
Ayşe 5 kez şenlendirdi yuvayı. İkisine doyamadan teslim etti sahibine. Saramadı. Ayşe ağladı, ağladı. Ben toprak testi. Sadece su değil içimdeki. Hüzün biriktirdim. Şahit Ayşe'nin hüznüne. Tek göz değil artık yuvamız. Sesler kalabalıklaştıkça odalar arttı. Kovaladı günler günleri, yıllar yılları. Ayşe yiğidine pervane. Yiğidi Ayşe'sine divane. Ben toprak testi. Bu yalnızlığın şahidi. İki kuş uçurdu yuvadan Ayşe, güzeller güzeli. Sandık sandık çeyizlerle. Devran o devran değildi. Ama kıyamadı beni vermeye. Hatıra olsun diyemedi. Verme Ayşe, verme. Ben toprak testi. Sadece su değil içimdeki. Ayşe, gelin geldiği eve gelin getirdi. Sandık açıldı, yerler değişti. Kimsenin çeyizi de gelmiyordu artık toprak testi. Hiç görünmeyen raflar oldu yerim. Her şey değişti. Ben toprak testi. Ayşe'den başka kimse bilmedi kıymetimi. Ayşe acılı, Ayşe ağlamaklı. Yiğidini toprağın koynuna bıraktı. Kendi kurduğu yuvasında kimsesiz kaldı. Söndü 15'inde yaktığı ocağı. Ben toprak testi. Bu yalnızlığın şahidi. Ayşe bilir ki can emanetti. Günü gelince sahibine verilecekti. Bunun için değildi kederi. Kederi canının candan önce gidişiydi. Yiğidin özleyişiydi. Ayşe, Ayşe sevdalı. Ben toprak testi. Bu hasretin şahidi. Ev genişledikçe sığamaz oldu. Sığdırılmaz oldu Ayşe. Torunları büyüdükçe küçüldü Ayşe. Her taşında kendi emeği, yiğidinin alın teri ama el gibi eğriti. Gün sayar oldu Ayşe.
Gelin geldiği gün bal sürülen eşik çürümüştü artık. Tatlı dil yoktu. Güzel sözü unuttu Ayşe. Çocuk değildi. Çocuk gibi laf duyar oldu Ayşe. Ben toprak testi. Bu yalnızlığın şahidi. Siyah beyaz bir resim. Elinden düşmez Ayşe'nin. Bulutlar gözlerinden, hasret yüreğinden gitmez Ayşe'nin. Ey can, ey can diye yiğidi dilinden düşmez Ayşe'nin. Ben toprak testi, bitmeyen özlemin, bitmeyen sevdanın şahidi. Ayşe hasta, duyurdular. Yemez içmez hep sayıklar dediler. Ayşe bulgur bulgur terler. Vuslatını bekler. Cansız can çok oyalandı der. Ben toprak testi, bu ayrılığın şahidi. Akraba, eş, dost, evlatları sessizce bıraktılar Ayşe'yi. Asıl ana toprak imiş, hemen kucakladı Ayşe'yi. Ben toprak testi. 15'inde Ayşe gelinin çeyizi. Ben eski, toprak, çeyizlik bir testi. Çeyiz sandığıyla geldiğim bu ocaktan kederimden çatlamış, paramparça çıkarım şimdi.